Ne kadar ağır bir makine. Ama yine de seni böyle getirdim. Dur, dikkat. Aa, kime çarptım? Kenny yine buradasın. Burası benim yerim. Oh, hayır, sanırım yağmur olacak. Ne yapacağız? Çok soğuk, sırılsıklam. Hayır. Pamuk şekerim eriyor. Ne yapacağım? Aman tanrım. Öyle hak ettin sen. Ah, hayır. Makinem. Yine sen diyeceksin Britney. İtme. Ne yapsam peki? Tamamdır. Kenny daha fazla pamuk şeker yapacak. Aynen öyle. Öncelikle mavi şekeri buraya dökeceğim makinenin içine. Açıyoruz makineyi ve devam ediyoruz. Çeviriyoruz. Lezzetli mavi pamuk şekeri yapacağız. Süper. Çok iştah açıcı görünüyor. Ne kadar tatlı. Evet, nefis. Ay ne var burada? Ben de şimdi patlamış mısır yapacağım. Böyle döküyorum tağları. Bu kadar yeterli bence. Şimdi ise biraz tatlı çilek şurubu ekliyorum. Lezzetli çilek tadında patlamış mısırım olacak. Ardından en sevdiğim Juicy Drop şekerlerini ekleyeceğim. Ve biraz Juicy Drop'tan ekşi jel ekliyorum. Ah, bu gerçekten havalı görünüyor şimdiden. Ama hala hazırlamadım. Açtık ve şimdi ise bekliyoruz. Vay canına, şuna baksanıza, patlamış mısır zaten kaseden atlıyor. Çok güzel. Acilen tadına bakmalıyım. Wow. Ne kadar lezzetli. Gördün mü Kenny? Bence senden daha havalı bir şey yapabilirim. Bu kırmızı patlamış mısır da ne böyle? Böyle çubuğa çeviriyorum. İşte burada. Sen böyle yapabilir misin? Vay be, nasıl bir tavşan yaptı. Ama neyse, ben de bir şey yapabilirim. Marshmallow'a ihtiyacım var. Öncelikle onu eritmeliyim. Böyle sıvı olsun. Brülör bununla çabucak başa çıkacaktır. Hazır. Şimdi patlamış mısırı marshmallow'a aktarıyoruz ve her şeyi iyice karıştırıyoruz. Harika. Şimdi ise marshmallow sayesinde patlamış mısırı birbirine yapıştıracağım ve böyle Noel ağacı yapacağım. Ne yapıyorsun? Tekrar ediyor. Neyse, ben hayatımdaki en büyük pamuk şekeri yapacağım. Tam insan boyutunda. Böyle elimize sarıyoruz.
Vay be, ne kadar pamuk şeker var. Ama neyse, başarabilirim. Vay canına. Pamuk şeker o kadar kocaman oldu ki orada yaşayabilirim. Ama ben gerçekten çok mutluyum. Her şey işe yaradı. Ve bu arada ben böyle yiyebilirim. Ciddi misin? Tamam neyse. Ben de kendime patlamış mısırdan bir ev yapabilirim. Elimde olan her şeyi üzerime döküyorum. Britney, delirdin mi sen? Vay canına. Britney, beni duyuyor musun? Endişeleniyorum senin için ama. Ben de buradan çıkabilirim. Vay canına, şimdi patlamış mısır kıyafetim var. Ne kadar havalı ve çok lezzetli. İşte bu. Lezzetli yiyeceklerle dolu bir makine. Aynen öyle. Burada bir sürü şey var ve denemek isterim. Ah, yanımda bir kumbaram var. Şimdi onu kıracağım ve içinden para çıkaracağım makine için. Vay, işte benim param. Seni makineye gönderiyoruz. Tamamdır, ben poke çubukları istiyorum. Şimdi onların bana düşmesini bekliyoruz. Hadi hadi ama. Hey! Cihaz neden çalışmıyor ama? Aa, ver benim pokelerimi makine. <laughs> Gerçekten eziksin Kenny. Neyse, poke veda edebilirsin. Onlara ulaşamazsın. Ulaşabilirim elimle. Aa, hayır. Ne oldu? Makinenin içindeyim. Britney, yardım et. Anneciğim. Özür dilerim Kenny ama hiçbir şey yapamayacağım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bir dakika, neden üzülüyorum ki? Bir sürü farklı lezzetler olduğu makinenin içindeyim. Şimdi her şeyi bedavaya deneyeceğim. Britney, gerçekten kes şunu, beni çıkarma. Ya ben de istiyorum. Bakalım cebimde ne var? Çöpler, çöp, çöp. Aa, düğme. Bence paraya çok benziyor. Deniyoruz. Düğmeyi ye makine, bana da Kenny'e ver. Nefis. Ne? Hayır. Merhaba Britney. Bu benim için. Sen de bayağı yemişsin. Bayılırım Pringles'a. Harika. Vay canına, bu tatlılarla dolu mini makine. Bende ise dondurma makinesi var ve burada waffle külahlarım da var. Şimdi bir sürü dondurma yiyeceğim. Evet, baksanıza ne kadar iştah açıcı görünüyor.
Ve bu arada pasta süsü de var. Şimdi süsleyeceğim dondurmamı. Çok güzel. Eğlenceliydi. Ben de makineden bazı tatlılar almaya çalışacağım. Pençeyi buraya taşıyoruz ve böyle indiriyoruz. Evet, işe yaradı. Yakaladım. Sadece böyle çıkarmam gerekiyor. Düşürdüm. Ve şimdi ise bakalım ne aldım. Ne? Ama bu acı biber. Ay, bunu istemiyorum. Başka bir şey çıkaralım ama tatlı olsun lütfen. Çekiyorum, çekiyorum. Aa, yakaladım bir şey. Bu şişe mi? Umarım tatlı bir şey olur. Ne, Tabasco mu? Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Hadi tatlı bir şey çıkarmalıyım. Tatlı dedim. Böyle indiriyorum. Çıkarıyorum. Ya ne oluyor böyle? Anlamıyorum. Neden her şey acı burada? <laughs> Nefret ediyorum acıdan. Yeter ama lütfen makine tatlı bir şey ver lütfen. Aa, hayır. Sanırım onu kırdım. Şimdi asla lezzetli bir şey alamayacağım. Aslında bu tatlıya hiç benzemiyor ama hadi sana acı biberle besleyeceğim. Hayır, çekil benden. Zaten başım belada. Ne kadar acı, korkunç. Ah, tamam, devam edelim. Bunun tadına bakacağım. Bu çok ekşi bir şeker. Bir şey içmeliyim. Ay, çok iğrenç. Tamam neyse, son şey kaldı ve bitireceğim. Anneciğim, içimde her şey yanıyor. Ne oldu böyle? Britney, dondurmamı mahvettin. Ay pardon. Ne kadar büyük bir şeker makinesi kendime. Hayır Britney, ben de kendime bir şey almak istiyorum. Fark etmediysen bir tane cihazımız var. Vay canına. Bu arada senin yüzünden onu kırdık. Ama şimdi tüm tatlılar böyle açık. Bunu denemek istiyorum. Vay canına, ben de istiyorum. Benim için burada çok fazla mavi şeker var. Ama öncelikle tüm mavi şekerleri çıkarmalıyım. Ben senden daha hızlı hallederim Kenny. Hayır, her şey ben çabuk yapacağım. Ve son taneler. İşte burada ne kadar çok şeker var. Her şeyi bitirdim. Şimdi ise tadına bakma yerine poptisi çıkaracağım ve hepsini bir anda yiyebileceğim.
Çok lezzetli. Sanki elektrikli süpürgeyim. Şekerlerim bitti. Şimdi Britney şekerlerini de yiyeceğim. Hayır Kenny, yeter. Bunlar benim ama. Oh Britney, hayır, aç gözlü olma. Bir tanesine bakayım ama. Hayır, vermeyeceğim. Bu benim şeker. Ben de pes etmeyeceğim. Ay. Videoyu sevdin mi? O zaman kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutma. Arkadaşlarınla da paylaş. Güle güle.